Merhaba, ben Profesör Doktor Gülçin Saltan İşcan, Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Piyasada bitkisel ürün veya gıda takviyesi olarak satılan, standart olmayan, hatta zaman zaman toplum sağlığını tehdit eden, e, ürünlerin olduğu bilinen bir gerçek. Bu sorun aynı zamanda fitoterapi ve aromaterapi uygulamaları için de geçerlidir. Bu konuda bazı hekimlerin konuya ilgi duymaları, bazı hekimlerin ise fitoterapiyi tümden reddetmeleri gerçeğinden yola çıkarak her iki durumda da bitkisel ürünler konusundaki bilimsel çalışmaların kliniğe taşınarak kanıtlanması gerekmektedir. Tedavi hakkının hekime ait olduğu bilincinin yanı sıra fitoterapi uygulamalarını tercih eden hekimlerin etkinliği kanıtlanmış olan fitoterapötikleri kullanmaları esastır. Dolayısıyla ilacın her aşamasından sorumlu olan ve bu konuda eğitim gören biz eczacıların, özellikle bitkisel ilaçlar konusunda uzman akademisyenlerin endüstriyel ölçekli üretim konusunda da sorumluluğu bulunmaktadır. Ben akademik olarak aldığım eğitimin, uluslararası çalışma gruplarında edindiğim bilgilerin ve sektördeki deneyimimin sonucu olarak etkinliği klinik çalışmalarla bilimsel olarak kanıtlanmış bitkisel ürünlerin hayata geçirilmesi alanında çalışmaktayım. Bu çerçevedeki kişisel ve ekip çalışmalarımızı ise hem toplum sağlığı hem de ülke ekonomisi açısından yenilikçilik olarak değerlendirmekteyim. Sonuçta sağlık bir bütündür. Sağlıkta standartlar esastır. Bu standartların bitkisel ve doğal kaynaklı olan ürünlerde de olması şarttır. Bu bağlamda yenilikçi ve girişimci ruha sahip biz akademisyenlere sadece Ar Ge kapsamında değil, Ürge kapsamında da önemli görevler düşmektedir. Teşekkür ediyorum.